Merhaba arkadaşlar. Boom Beach oyununda sizlere nasıl savaştığımı göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Altınları topladım. Ondan sonra tahta, taş ve demir. Ağaçları kaldırıp kendime odun gelmesini sağlıyorum. Ücretsiz her günlük ödüllerimiz var. Günlük ödüller. Onları alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar burada heykel oluşturuyorum. yüzde on sekizlik bir heykelim var. Onu iptal ettim. Kurtardım. Başka heykel oluşturamıyorum. Şurada bir tane daha ağacım var. Onu da kaldırıyorum. Odunu elde ediyorum. Günlük ganimetlerimi sat-, satın aldım. Savaşlara bakıyorum. Sa-, bugün savaş yok sanırım. Şimdi kaybettiğim köyüm bu. Tekrar savaşıp alabilirim ama şu an savaşmayacağım. Kendi klanımda savaşmam gereken iki yer var. Birine ben savaşacağım, diğerine takım arkadaşlarım. Önce kontrol ediyorum. Sanırım diğeri benim dengimde. Ona saldıracağım arkadaşlar. Saldırı yapıyorum. Öncelikli olarak şu görmüş olduğunuz şokların üzerine bir buna bir de diğerine roket atarı gönderiyorum arkadaşlar. Sonra tek topla bir atış yapıyorum. İmha ettim. Aynı şekilde diğerinde. Bir de burada top var. Bir tane de ona attım. Diğeri patlamadı. Sonra da adamlarımı en köşeden şu alev silahlarının yetişemeyeceği şekilde gönderiyorum arkadaşlar. Onlar enerji alarak tekrardan saldırı yapacağım. Şu an üç tane bakın sağ altı oldu. Sağ altta beş enerjim var. Tüm adamlarımı gönderdim bu arada. Alev silahı direkt adamlarımı yaktığı için dondurdum. Sonrasında adamlarımı şöyle yakın bir tarafa çekeceğim. Şu okçuların ortalarına bir tane roket gönderdim. Daha doğrusu robot onlar arkadaşlar. Şöyle bütün adamlarımı şöyle yukarı doğru Gambot'un oraya doğru gönderdim. Önce bu topu alacağım. Topu imha ettikten sonra artık orada hiçbir, e, tehdit unsuru kalmadığı için oradan saldırı yapacağım.
Halen Çavuş Birik orada robotları göndererek saldırı yapmaya çalışıyor. Ondan sonra diğer adamların yanına çekeceğim arkadaşlar. İşaret fişeği göndererek. Bakın şöyle bir şey var. Onu kullandığımda rakip silahlar kendilerine ateş etmeye başlıyor. on saniyelik böyle bir süreç var. Şimdi de çavuşu oraya çekmem lazım artık. İşaret fişeğini gönderdim arkadaşlar. Bakın hepsi işaret ettiğim yere toplandılar. Çavuş da oraya doğru yürüyor. Bakın şurada yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Giderken de robotları salıyor derken savaşı aldık. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Savaşıp ganimet topluyoruz. Biraz zayiatım var. Evet, başka videolarda görüşmek üzere.